Merhaba arkadaşlar. Zaten her zamanki giriş. Adım FERDİ. Boş verin. Bugün videomuz var. Neyse. 5 tane abonem olmuş. O iki abone kimse buraya yazsın ya da o kaç abonem varsa hepsi buraya yazsın. Onlara abone olacağım. Hepsine. Gerçekten. Yalanım yok. Neyse. Her şeyi 10 seviye yapacağız arkadaşlar bugün. <coughs> Hedefimiz de <coughs> 6000. 6000 derken şey. 6000 derken yani şöyle demek istiyorum. Hepsini kupayı 6000 yapma hedef bu. 2002 dolarsa ölecek. Mustafa'ya Evet. Ben burada çok sessiz oldum. Neden olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Poco için son bir maç ve son bir maçtan sonra öbür karakter Brock'a geçeceğiz. Peki Brock'a Türkçe etmeye ona geçmeyip <laughs> orada videoyu bitiriyor musun? <laughs> Ne komik olur değil mi? <laughs> Yani huysuz bir şey cart etti. Ah, bunu ne yemeden duramıyorum. Aa, çok şeyim ya. Aa! Evet. Aa, evet. Oo, direkt ortaya gelmiş. Hepsi ortaya gelmiş. Hepsi ortaya gelmiş. Oha oha.
Son bir maç dedik. Poco için. Poco için son bir maç değil yani. Öldük abi. Bir dakika bile olmadı ama bak şimdi benim sinirlerimle asabımla oynuyorsunuz ya. Açık sinirlenmiş olabilirim. <laughs> Korkuyorum abi. Bu telefonu bir şey yapacağım diye. Hatta dün mü birkaç gün önce şey yapmıştım ben. Kaybettim diye almıştım telefonu böyle. Tamam mı? Telefonu aldıktan sonra işte kaybetmişim maçta, oyunda. Oyunda kaybedince de ben sinirden telefonu almışım. Yatağın üzerine koymuşum. Yani üstüne zıplamışsın yani böyle. Sen nasıl desem. Kırmak üzereymişsin telefonu. Ama kırmamışsın tabii, kıramam ya. Zaten kıramam, orası ayrı da. Yanlış dedim. Olsun diye. Aşık oldum. Bana açmadı. Oğlum bir gidin ya. Normal bir oyun oynayamıyorsunuz. Arkadaşlar, son maçtı. Evet, bunu 10 seviye yaptık, oha. Ama aslına bakılırsa daha çok dakikamız var. 11 dakikamız var. Brock'u da yapabiliriz galiba. Brock'a girdim. Brock da yapacağız zaten, 6 seviye, 7, 8, 9, 10. Hani pek kasmayız onunla ya. Ama yani o elmas geldi öbürlerine, altın ya da bana elmas geldi. Evet, çok şanslıyım. İntikali. Neyse. Oğlum telefon donuyor ya. Neyse. Sonra yapmayacağım. Üstüne üstüne atlamayacağım. İşte böyle. Evet, az önce öldüm. <laughs> Öldüm. Az önce ne oldu lan? Az önce galiba 10.000 kişiye tek atmayı becerdim. Aa, şurada şurada. Bak geliyor geliyor adamlar. Gus gel gel. Gus gel de yiyeyim seni, bitireyim. Gus gel.
Dzeko buraya gel. Dzeko. Hesaplaşma dedi, ben öldüm. Gerçekten hesaplaşma dedi, ben öldüm. Hadi lan. Aa, bir tek bir tane şey vardı. Yapamadık. Hadi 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 tek yer. <gasps> Tek git tek git. Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Koş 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 kanka koş. Evet, o iş benimdir. Ananı. Abicim. Gidiyoruz abi, gidiyoruz. Bittik abi, şuna bak. Aran gittikçe küçülüyor. Ve bu aran gittikçe küçülünce hani bilmiyorum, çok kötü şeyler olabilir. İnanılmaz şeyler hem de. Wow, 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 wow. Az önce ölüme geleni yumrukladım mı ben? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.